Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte baby kabak salatası yapacağım. Önce kabaklarımı güzelce yıkadım. Bu arada tenceremize su koyalım. Aynı zamanda o da kaynamaya başlasın. Kabaklarımı buharda pişireceğim. Bir tencere içerisine çok az suyumu ilave ettim. Buharda pişirme aletimi de içine koydum. Ben bu arada ocağın altını yakacağım. Kabakları temizleyinceye kadar bu da ısınmış olsun suyumuz. Şimdi kabaklarımızın şu uç kısımlarını koparıyoruz. Şöyle dolma aletimizle ya da bir çatal yardımıyla çizikler yapıyoruz üzerine. Kabaklarımızı çizdik. Şimdi kaynayan suyun üzerine koyacağız. Ben biraz da yanına brokoli koymak istiyorum. Pişerken aynı anda pişireyim ikisini de. Evet. Şimdi yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz. Kabaklarım pişti, yumuşadı. Şimdi tabağıma alıyorum.
Bir çatal batırdığınızda zaten o şekilde de kontrol edebilirsiniz pişip pişmediğini. Ben tabağıma aldım. Bu arada sosunu hazırlayacağım. Sosu için limonumu sıktım. Bir kase içerisine aldım. Aynı şekilde zeytinyağımı da kaseme ilave ediyorum. Ve sarımsak ekledim. Çok az tuz atıyorum. Siz dilerseniz kendinize göre atabilirsiniz. Ben bu karışımdan önce bir karıştırıyorum bunu. Bu arada kabaklarımı haşlarken kabakların yanına bir iki brokoli de sıkıştırdım. Onu da kaynatmıştım. Bir kısmını brokolinin üstüne dökeceğim. Bu sosun. Evet. Şunu şöyle koyayım. Biraz zeytinyağı ilave edeceğim. Kabaklarıma az kaldı. Çok az da karabiber atıyorum. Çay kaşığının ucuyla karıştırdım ve kabaklarımın üstüne gezdiriyorum. En üstüne de dereotumu, doğramış olduğum dereotumu atacağım. Bu kadar basit. Afiyet olsun. Beğenirseniz lütfen beğeni yapmayı unutmayın.